Oluyor. Aferin sana. Ne yapacaktım la ben? Neden benim envanterim bu kadar dolu? Ben şunu şuraya koydum.
Oğlum video başlattın mı?
Evet. Evet arkadaşlar.
Biliyor musun?
Ne bu arkadaşlar bugün? Şaka şaka, böyle başlamıyorum ben tabii ki de. Üçüncü video galiba.
Bugünkü üçüncü bölüm. İki. Bugün üçüncü video. Hadi şey gidelim. Nether'a gidelim. Ha End'e gidelim.
Arkadaşlar evet bir sıkıntı oldu. Alperen sen neden kenarlara şey koydun? Kitaplık. Niye? Keşke kenarlara koymasaydın ya.
Hayır oralara.
Kenarlardan alamıyor ki. Kenarlardan alamıyor. Bakalım artık ne basabiliyoruz? Kırılmazlık 2, kırılmazlık 1. Hop.
Alper! Alper 3 tane göz attım. Biri patladı. Allah kabul etsin.
Ya iki tane güç 1 basabiliyorum ya. Yumuşak düşüş, yumuşak düşüş 5. Bizim bayağı oğlum bizim bir tane XP farmı falan yapmamız lazım.
Ya.
Ne?
Alper. Kocaman XP farm için vardın abi.
Yo, vardın ihtiyacımız yok ki. Dur lan sana bununla vuracağım. Ne bastın?
Kırmızı.
He. Sende kaç tane ok var ya?
Bende mi?
Evet.
46.
Ne? 12.
Kere maşallah. Alper bak. Sihirli güveçleri yapıyorum. Sen sihirli... Ay, sihirli güveç yapayım. Hangi yerinden yapayım yani? Ben yapayım da burada bir tane.
Oğlum sesin çok kötü geliyor.
Şu an nasıl?
Kötü abi, baya kötü.
Neyse boş ver. Ali Mert. Ali Mert.
Ne?
Şey yapacağım da ben sihirli güveç yaptım mı? Sihirli güveç.
Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum.
Anlamıyorsan konuşmayayım.
Oğlum anlamıyorum ki şey. Sesin çok kötü geliyor telefondan.
Neden bunu açıyor ya? Ben yanlış şeyleri koymuşum. Yap yap abi yap. Yap. İyi güzel. Alperen bir konuşsana sen.
Geldim. Hala mı kötü geliyor?
Yok az birazcık düzeldi.
Bak şu güveci yapacağım da. Şimdi abi abi şey
Hey bu oğlum. Ne lazımdı unuttum ya.
abi. Mert ben yatakları alıp gidiyorum ya. Şüpheli güveci de yapıyor. Yola doğru yola
Hatırladım ne yapacağımı.
güveç. Şuradan 1, 2, 4, 5. Al, al. Bak, bak, bak.
Bana attın değil mi? Çünkü ben aldım onların hepsini.
Bak. Evet, sana yaptım. Hadi Mert. 3 tane sana yapabildim yani. Şüpheli yani. Bir tane yani bende var, sende 2 tane var. Karşı bu kadar. Yeterli mantar.
Dur bekle bekle. Şunları da koyayım.
Ali Mert, Nether'a gidelim mi bir?
Ne?
Nether'a.
Neden ki?
Mantar toplamak için.
Bir yerde creeper var.
Ya şurada şurada. Onu ben gördüm.
Hı.
Bak gidelim diyorsan gidelim bak. Ateş dayanıklılığı yaptım. Bu ilk kez ateş dayanıklılığı yaptım. Ateş dayanıklılığı yaptım. Bayağı yaptım. Abi, abi, Creeper patladı, beni öldürdü. Neden patladı bilmiyorum. Evin önünde. Bu da patladı.
Dışarıda patlamış oğlum o.
Nether'a gidelim mi yani?
Ne?
Nether'a gidelim mi? Bir de envanterim boş bir şey. Elmas bir de sen bu kılıç benden nereden çıktı diye sordun ya.
Evet.
Bu benden şeyden çıktı. Bedroom'lardan çıktı.
Ya bir neden yeniden çıkmaz ki ya? Neden düşürmedin? Aa, bakır çıktı.
Yok lira.
Alayım. Sonra da atayım. Annem arıyor. Ben bir kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, Ender Dragon'u öldüreceğiz bugün. İnşallah tabi.
Mehmet ben buraya kornasını alıyorum bir dur.
Alperen neden açılmadı bu?
Çünkü bir tane koymadım.
Ha. Arkadaşlar biz nereden bulduk blaze çubuklarını diye sorarsanız, şimdi ben yine çekiyordum videoyu. Bakıyorum. Arkadaşlar video Mobizen şimdi videoyu bir şekilde silmiş. Hayır, Mobizen kendi kendine silmiş. O yüzden yoktu.
Tamam Mehmet hadi girelim.
Alperen dur dur dur. 3 deyince. Gires. 3.
Abi sen ama hayır.
Allah'ım inşallah. Ya hayır.
Abi.
Nerede doğduk?
Abi bende hiç blok yok.
Sanki bende odun var sadece. Kıracağız o zaman. Şuradan yukarı doğru kıracağız.
Buldum. Yaşadığım nasıl koyacağım farkındasın değil mi?
Sende ne var?
Abi ben yanıma elmas kazma almışım.
O zaman ben çıkmayacağım.
Ender Dragon'e bekle beni.
Endermaş.
Bir de şu kulelerdekini vurabilsem.
Abi vuramıyor. Uçur uçur abim.
Ya olmuyor ya. Vuramıyorum bir türlü.
Ali Mert, bunların tek çaresi var. Ben kendime kalkan yaptım.
Ya abi sen neden? Öldüm.
Öldüm.
Aldın değil mi koordinatını? Aldın mı?
<laughs> Ali Mert.
Almadın değil mi?
<laughs> Ali Mert.
Almadın değil mi?
Ali Mert.
Almadın değil mi?
Dur vurma. Artık açıklayabilirim bu kez.
<laughs> Çabuk söyle, aldın mı almadın mı?
<laughs> Ali Mert her şeyi açıklayabiliriz. Her şeyi konuşarak açıklayabiliriz.
Aldın mı almadın mı? Çabuk söyle.
<laughs> Ali Mert yine bir saat arayabiliriz yani. Ne olacak alt üstü? Bir oraya gideceğiz geleceğiz.
Ya seni küçük pis <laughs> şey ya. Ya niye ya? Ben şimdi o kadar aramak istemiyorum.
Dibime girme. Yoksa almam ya.
Öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim.
Dokunma işte.
Dokunmayacağım zaten, dokunmayacağım.
Hadi bir saat daha arayalım orayı. Ay dokunmuyor.
<laughs> Dokundum ama. Ben dokunmadım, mızrağım dokundu.
O zaman Ali Mert.
<laughs> Mızrağı attım da gelir mi inşallah? Geldi lan.
Yok. Bu kadar güzel bir isim yok.
Alperen.
Evet.
Dur ben de birkaç şey basacağım.
Dino.
Basabiliyorsam tabii.
Bunda ne var şimdi? Derin koşucu, bir koruma, güç. Anladık. Her şey ayakkabıya basıyoruz.
Sadakat 3'üm oldu.
Senden daha ne konuşacağım?
No! No! Senin kaç levelin var?
Herhalde sıfır.
Benim 7.
Herhalde.
Ben şu büyük kitapları...
Belki.
Oğlum ben biraz envanterimi düzenlemem lazım. Dolu dolu dolu. Dop dolu.
Evet hadi gidelim bir daha arayalım.
Alperen aferin sana ya. Bu kadar deli bir insan olamaz.
Gel hadi yanıma, ben almıştım.
Bekle.
İnandın mı gerçekten almadığıma?
Yo. <laughs> Ben soruyorum, sen cevap vermiyorsun. Ben de cevap verene kadar soracaktım yani. Sen ne düşündün?
İnandın.
Özür dilerim, yanlışlıkla vurdum.
Oğlum ben yanında sinirlendim ya. Şimdi
Yo yo yo.
52 değil lan 25.
Yo.
Eksi 710.
Almasaydın sen ne yapardın?
Seni içeri ben sokacağım.
<laughs> Hayır.
İçeri sokacaktım abi, seni içeri sokacaktım.
Öyle fena vuruyorsun ki. Hayır.
Bak bu açmış gibi değil mi?
Ya aşağı atma beni bak. Neredesin? Aş. Ya bir git. <laughs> Enderman'e baktı gözüne gözü.
Abi Enderman bana ne alaka vurdu?
Çocuk gitti Enderman'in gözüne gözüne baktı ya.
Enderman alemi. Abi vuruyor vuruyor ölüyorum. Öldüm.
Çabuk tepe at. Çabuk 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 çabuk. Yoksa ölürüm.
Ben niye yanımda almayı unuttum.
Ya oğlum bana vurup durma ya.
Patladı. <laughs> Ben de patladı.
Sen de mi öldün?
Hayır. Yatak patlatıyordun değil mi?
Evet. <laughs>
Bu adamın dibiydi yani.
Püt. <laughs>
Lan benim okum içinden geçiyor.
Ya Enderman niye vuruyorsun bana?
Abi onun sesi kısılmıyor. Anlıyor yani bu bildiğin. Bağırmıyor. Kükremiyor. Anırıyor.
<laughs>
Abi ben gidiyorum blok topluyorum. Hayırlı işler bizim.
Piyu!
Evet ben blok topluyorum. Yoksa daha biz bunları vurana kadar ömürlerimizin ömrü geçer yani.
Öldüm. Sayende.
Ben ne yaptım?
Çok şey yaptın.
<laughs> Tükürdüm mü sana?
<laughs> Tükürdü.
Ali mi?
<laughs>
Senin ağzına tüküreyim mi ya? Çok seviyorum çünkü seni tükürmeyi.
Sen ne yapıyorsun o sandıkta?
Ben ne sandı? Ejderha!
Sen ejderhanın yanında mısın?
Yok evet. Aa acıkmadım için süpürge yiyemiyorum. Acık acık artık ama acık. Acıkmıyor. Aa, ben 7/24 acıkırdı ya dünyada olsak ne zaman şimdi.
Ya bırak. Enderman tükürme. Ay Ender Dragon'e.
<laughs>
Enderman tükürme bana.
Anne ağzına tükürecekti zaten.
<laughs> Ya ne yapıyorsun Enderman?
Büyü yapılarak öldürüldü.
<laughs>
<laughs> Ender Ejderhası tarafından öldürüldü. Ölüyorum. Sana vurdu yanlışlıkla. Lan! Lan ölüyorum. Yarım kalbim var. Lan kalkanım da yok. Abi! Bu şüpheli yani bir şey yapmıyormuş.
Ben yine öldüm.
Abi şey bu şüpheli yani bir şey yapmıyor.
Ya kim vuruyor bak bana terbiyesizce vurma.
Ejderha gözümün önünde buradan bir şey aldığını görmüyor değilim bak.
Ya.
Yukarı çık. Geriye açıl. Bismillah. Ölmedim. Ölmedim. Yaşasın. Veriyor. Ölmedim, ölmedim, ölmedim diyeyim. Evet ben çok tehlikeli işlere bulaşıyorum.
Benim bir canım var.
Neredesin?
Öldüm.
Allah bu ejderhanın dibinde ne yapıyorsun?
Oğlum. Beni şey öldürmeye çalışıyor. <laughs> Hayır.
Elime! <laughs> Yapıyor.
Su koyacaktım. Niye elliyorsun beni?
<laughs> Ben sana eliyorum.
Evet. Senin okunda ne büyüsü var?
Sonsuzluk var.
Nasıl? Vallahi mı? Ya abi ben de büyü istiyorum.
Benim ayakkabımda bir sürü büyü var.
Bende yok.
Ne var ayakkabımda biliyor musun?
Ne? Ruh hızı.
Söylüyorum. Koruma 3, derin koşucu 2, kırılmazlık 3.
Oğlum ya birazcık da ben. Oğlum sen maşallah sen her şeyin büyülü ya. Haksızlık ama.
Oğlum hiçbir şey büyülü değil. Açıyorsun. Bir ayakkabı, bir kazması, bir kılıcı, bir...
Oğlum o kazma senin değil. İkimizin.
Nereden sana diyorum? Evde ben büyülü var ya.
Ya oğlum vurma bir Enderman ya. Gözüne bile bakmıyorum o delinin. Terbiyesiz.
Ya bu terbiyesizi öldürelim bu terbiyesizlikleri. Ne bakıyorsun lan bana?
Ya öldürme beni ya.
Bak sana. <laughs> Yine öldü ya.
Abi zaten benim pantolonum bile yok. Terbiyesiz çocuk seni.
Abi bu mu bana kışkırtı belli olmuyor ki.
Pih. Evet. <laughs> Her...
Ölmüyor terbiyesizlik çocuğu arkama ışınlanmış. Yarım kalbim var yapma abim. Yaptı ama abimiş.
<laughs>
Çok ışınlandım.
Yo Enderman.
Arkama girdi bu.
<laughs> Ya ben niye Ender Dragon'u ikide bir Enderman diyorum ya.
Koydu bir de bana <laughs> Yapma bana yavrum.
Ih.
1, 2, 3, 4 Enderman kafana. Sıçrayın. Oğlum bana ne kızmış lan? Ben abi. Siz ne siz şizofren misiniz arkadaşım? Ben size ne yaptım? Arkadaşınıza vurmak. Ya kendime ışınlandım ya.
Geliyor. Sen de mi öldün?
Evet.
Ne zaman?
<laughs> Allah bilir.
Senin ağzın. Gel lan sen. Neredesin? Anne. Vuramıyorum bile ya. Abi vuramıyorum. Abi.
<laughs> Vuramadı bile.
Ne? Vuramadım mı?
Evet. <laughs> Tavşan gibi sikiyor.
Ya. Artık
Şükürler olsun vurdu bu çocuk da. <laughs> Allah'ım hala vuruyor ya.
Ölsene artık.
<laughs>
Öleceğim gitti. Ay, geliyor.
Ne?
Geliyor mu?
Evet. Bak geldi.
<laughs> Bayağı hızlı çıktım kaçtım ama.
Burada seni vurmaya çalışıyorum. Ya şeyler gelmiş buraya.
Neyler gelmiş buraya?
Aa! Şey yağmacılar oğlum, TP atsana sen şeyi.
Yani çünkü abi ayarımı atarken vurdun ya.
<laughs> Ya vurma be. Öldürme oğlum ya. Öldürme bir ya.
Oğlum yağmacılar.
Oğlum ben bir kere vuruyorum, sen öldürüp duruyorsun.
Yağmacılar nerede? Dun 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 dırın dırın dırırırırın dırırırırın.
Oğlum ben bir kere vuruyorum, sen gerçekten öldürüyorsun ya.
Öldürmeyi bir tane vurdum ama ben sana.
Bana ne ya? Sen beni öldürüp duruyorsun.
Professional kaçıyor. Uy. Aynen. Aynen aynen. Ya abi.
<laughs>
Var ya tam bana geliyor daha. Yaptın lan ilk kez. Lan boğulmuş. Lan boğuluyor.
Ya bana vurma bir ya. <laughs>
Ya boğuluyor. Ya sen
Evet.
Oha!
<laughs>
Abi iki tane vurdum.
Vuramadım.
Evet. Kaçın.
Efendim.
Alperen. Alperen ne oldu söyleyeyim mi?
Köpek.
Alperen neden çıktın?
İnanmıyorum gerçekten ya. Bayağı bıçaklı bıçaklı kavganın içine girdik ya. Hiçbir şey söylemeyeyim. Lütfen gidelim lütfen. Tamam lütfen. Ne yapacağız şimdi biz? Ya adama bir şey olursa?
Ne demek ne yapacağız biz ya?